Medyaskop Özel Yayınından herkese merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı dün yaptığı açıklamada Türkiye'ye Rusya'dan satın aldığı S-400 hava savunma sistemleri sebebiyle Katsa kapsamı da yaptırım uyguladığını duyurdu. Katsa Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırım yoluyla mücadele etme yasası. Bu yaptırımların içeriği nedir? Yaptırımlar Türkiye ABD ilişkilerini nasıl etkiler? Peki Türkiye S-400 aldı e, aldığı S-400 füzelerini nasıl kullanacak? Kullanabilecek mi? Türkiye Rusya ilişkilerini bu durum nasıl etkileyecek? Oldukça kapsamlı bir konu ve geçmişi de var bu konunun bildiğiniz üzere. Tüm bunları Medya Günlüğü yazarı ve medyaskop yorumcusu Sayın Aydın Sezerle değerlendireceğiz. Aydın Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, konu kaldığınız için teşekkür ediyorum. İyi yayınlar geçin. Bize çok teşekkür ederiz. Hemen şunu sormak istiyorum, yaptırım neleri kapsıyor? Nasıl bir yaptırımdan bahsediyoruz ya bu yaptırımların devamı gelir mi sizce? E, Gülçin Hanım öncelikle e, dünkü açıklamanın e, üçüncü paragrafında e, açıklanan yaptırımların Türkiye'ye yönelik bir sinyal olduğu, çok açık bir sinyal olduğu ve gerektiğinde e, Karsa 231'in tamamının uygulanmasından bahisle e, tırnak içinde tehdit boyutunu da içerdiğini ifade edelim. Dolayısıyla... Bu açıklanan e, kararları tartışmadan ya da incelemeden önce e, böyle bir olasılıktan bahsedelim. Kaldı ki bu e, yasa Trump'ın görevi bitmeden önce bu şekilde yürürlüğe konuldu. E, F35 kararı da o şekilde oldu. Dolayısıyla her şeyden önce bu yaptırımın siyasi açıdan Biden yönetimine e, yönetiminin elini güçlendirecek göreve geldiğinde masada somut olarak bulabileceği bir sorun bırakması açısından önemli. Ben bunu Amerikan üniversitesi nizamının bilinçli bir tercihi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla Biden'ın Türkiye'ye yönelik ilişkilerinde bu kararda artık bu karar üzerine müzakere eğer yapılacaksa yürü, yürümeyeceği ortaya çıkacak iki boyutu var. Bir tanesi savunma sanayi başkanlığına, yani Türkiye'nin savunma sanayinin ihtiyacı olan ithal girdilerin lisanslanması ile ilgili, ihracatı ile ilgili kısıtlama. Ki bu ayrıca kredi kullanımı durumunda, ilgili mali kuruluşlar mevzinde Amerika'nın itirazıyla da karşılaşacağı belirtilen bir uygulama. Diğeri de e, nispeten çok daha az önemli olan ya da önemsiz olan e, kişilere yönelik, şahıslara yönelik uygulama e, bu haliyle e, bile e, kısa dönemde hatta orta vadede Türkiye'nin savunma sanayine e, ciddi anlamda olumsuz sonuçları olacak bir karar dizisi. Peki Aydın Bey, Türkiye neden Rusya'dan S-400 aldı? Çünkü bu kararla ilgili yapılan yorumlarda Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye patriot sattım satmadım meselesi. Bu sorunun cevabı biraz havada duruyor. O yüzden de bunun tarihi arka planının önemli olduğunu düşünüyorum. Siz ne dersiniz bu konuyla ilgili? Şimdi Gülçin Hanım, bu soru aslında bugün karşılaştığımız yaptırımlar yüzünden belki arka planda tartışılması gereken ama maalesef bir önemi kalmayan bir konu. Ancak şu açıdan çok önemli. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi açısından Türkiye'nin 60 olduğu adımların gerekçelendirilmesiyle ilgili savunlarımızı masaya daha haklı ve nesnel temellerde getirebilmemiz açısından çok önemli. özellikle bu nedenle bu soru için teşekkür ederim. Türkiye'nin savunma savunma füzesi arayışı 2001 yılında başladı yakın dönemde, ilgili İsrail firmasının Türk gazetecileri İsrail'e üretim tesislerinde verdiği briefingle başlayan bir süreç bu. 2001 yılı Mayıs ayında Aro füzeleriyle ilgileniyordu Türkiye. Zaten hemen Temmuz ayında da İsrail resmi makamları da ilgili bakanlıklar da ortak üretim konusunda Türkiye ile işbirliğine hazır olduklarını vurgulamışlardı. 2007 yılında e, Peres'in Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaptığı görüşmeler esnasında bu konu iyice e, zirveye çıktı. Hatta Jerusalem Post e, bu işe bitirilmiş gözüyle de baktı. E, zaten birkaç ay sonra Eğit evet, gelerek 2007 sonu 2008'de e, bu görüşmeleri devam ettirmeye çalıştı. Ancak sonrası malum Türkiye-İsrail ilişkilerinin gelişimine paralel olarak bu opsiyon masadan kalktı. Bunun yerine Türkiye, ortak üretim, yabancı finans kaynağı ve teknoloji transferini de içerecek şekilde bir savunma ihalesi düzenlemek üzere yola çıktı. Burada ilgili firmalara davette bulundu, talepte bulundu. Bunlar arasında ABD, Patriot'ları da vardı. Rus S-300'leri vardı, Çinliler vardı, EuroSan vardı. Türkiye'nin talebine ABD e, anında Obama'nın ilk döneminde olumlu yanıt verdi. Fakat az önce ifade ettiğim teknoloji transferi, sermaye transferi, finans sağlanması koşullarından ziyade ABD'nin e, bu projeye yeşil ışık yakması salt satışla alakalıydı ilgili kuruluş DSCA'nın duyurusunda da 9 Eylül 2009 tarihli duyurusunda da bunun bir satış olduğu yaklaşık 8 milyar dolar bedelli en son teknoloji içeren TAK-3 füzeleri ki ilk kez ihraç ediliyordu o tarihte bu füzeler ihracatına yönelik bir yeşil ışıktı. Yani bizim daha en başta ABD'den talebimizle ihale düzenleyişimiz, düzenleme nedenlerimiz arasında açıkça bir bağlantı olmadığını ifade edebiliriz. Türkiye buna rağmen ihaleyi sonuna kadar sürdürdü. Hatta bir dönem shortlist açıklandığında, Çinli firma ile müzakereler yapılacağı açıklandığında Patriotlar üçüncü sıradaydı, Rus S-300'leri elenmişti. Ama daha sonraki süreçte biz e, bu projeyi, Çinlilerle yaptığımız müzakereyi de, e, projeyi de nihayetlendirdik. Bu konudaki e, açıklama bizzat Sayın Davutoğlu tarafından yapıldı. E, yanılmıyorsam 13 Kasım 215 tarihinde e, bu iş e, bir şekilde olumsuz olarak kapandı. Yani yıllarca, yaklaşık 13 yıl çaba sarf ettiğimiz e, füze ihalesi, e, tırnak içinde başarısızlıkla sonuçlandı. Bu süre zarfında Türkiye kendi yerli ve mümkün imkanlarıyla arayışlarına devam etti. Ama tabii bu en başta e, Türkiye'nin masaya koyduğu savunma e, füzesi ihtiyacının ortadan kalktığı anlamına gele gelmiyordu. Ancak e, ihale böyle sonuçlandı. Burada kamuoyunda genellikle bir de karıştırılan husus şu, Bizim Suriye'den e, yönelik tehditlere karşı NATO'dan talep edip konuşlandırdığımız Patriotlar konusuyla bu konunun hiçbir ilgisi yok. Zira Türkiye o talebini 2012 sonunda NATO'dan yaptı. NATO anında olumlu cevap verdi. E, başta ABD olmak üzere İspanya, İtalya yanılmıyorsam bu ülkeler füzeleri Türkiye'de yerleştirdiler. ABD füzeleri yerleştirirken 2015 sonbaharında götüreceğini de net olarak ifade etmişti. Ve nitekim öyle yaptı. Zira ABD'nin getirdiği füzeler NATO kapsamında ABD'nin Almanya'da konuşlandırmış olduğu füzelerdi. Dolayısıyla bunun da ihaleyle bir ilgisi yok. 2015'den itibaren Türkiye'nin özellikle FETÖ 15 Temmuz FETÖ darbe girişimiyle birlikte pilot açığı da ayuka çıktığı dönemde bizim tekrar füze alımıyla ilgili bir sürece girip girmediğimiz konusunda net bir açıklama ya da medyaya düşen, açık kaynaklara düşen bir ifade olmadı. Yani o tarih itibariyle bakıldığında bu konunun donmuş bir konu olduğu düşünülebilir. Ancak 2016'da özellikle Rusya ile yaşadığımız uçak krizinden sonra Ekim 2016'da Türk Akım Projesi'nin imza töreninde İstanbul'da Türkiye'ye bu defa S400 satışı konusu gündeme geldi. Yani. Bu direkt satışla alakalı bir başka husus, bunun da ihaleyle ilgisi yok ve o tarihten itibaren biz kendimizi bu S400 alım süreci içerisinde bulunduk. Bulduk. O günden itibaren de ABD'nin ciddi bir şekilde tehditi ya da Türkiye'yi kararından vazgeçirmeye yönelik aktiviteler oldu. İşte bu bağlamda Türkiye'nin e, hatta bir dönem Trump'ın da söylediği gibi ABD bize patrik vermediği o nedenle alıyoruz argümanı. Bence e, tamamen iş politika tüketimine yönelik e, gerçekle de bir ilgisi olmayan Türkiye'nin böyle bir bahaneye ihtiyaç duymadan özgür ve egemen bir ülke olarak da, eğer varsa ihtiyacı istediği yerden istediği şekilde karşılayabileceği bir boyutta olmasına rağmen Böylesine bir yola tevessül etti. Bunu Trump da e, Japonya'da e, gündeme getirdi. Obama yönetimini suçladı o da. Ben e, o dönemde e, e, Amerikan ilgili Kuruluşu, lisans veren kuruluşu DCA'ya yazıyla müracaat ettim basın birimine. Bana... E, 1 Temmuz 2019 tarihli cevabi mesajlarında Trump'ın böyle bir açıklama yapmasından ya da içeriğinden haberdar olmadıklarını ifade ettiler. Yani ilgili kuruluş kongrenin de böyle bir kararı olmadığını ifade ettiler. Dolayısıyla bizim ihale sürecindeki Patriot öykümüzün S-400'lerle bir ilgisi yok. Kaldı ki Türkiye'de ihale sonuçlandırmadan kısa bir süre önce de ilgili ABD kuruluşunun siyafı 3 ay önce Ankara'da çok e, şanslı olduklarını, projenin petritler lehine sonuçlanacağını da ifade etti. Dolayısıyla e, bu nedenle Rus S-400 alımına yönelmedik. Benim e, düşüncem, kişisel düşüncem savunma uzmanlarından, askeri uzmanların, başta e, bizden biraz önce yayın yapan Sayın Arda Mevlutoğlu ve e, Işın Hanım'ın programını da bu vesileyle izleyicilerimizin izlemesini öneriyorum. Orada yapılan askeri ya da savunma amaçlı mülahazalar bir tarafa ben kişisel olarak e, Türkiye-Rusya ilişkilerini takip eden e, birisi olarak ben bu alımın iki temel nedeni olduğunu, bunların öncelikli olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi e, Putin'in bu konuda ısrarcı olması ve düşen uçağın e, diyeti bağlamında bu konuda Türkiye'ye yönelmesi, hatta mali e, durum söz, finansal durum söz konusu olduğunda e, kredi boyutunun da devreye sokulması. İkincisi de bir iç politika mülazası. Türkiye'nin diğer tüm dış politika sorunlarında olduğu gibi Türkiye'nin ABD ile ilişkilerinde e, Rusya kartını, S-400 kartını kullanma çabası ve bunun kamuyla e, muhalefet partileri de dahil olmak üzere e, ciddi bir alıcısının olması Dolayısıyla savunmayla ilgili konuda da kuşkusuz Türkiye'nin gerekçesi vardır ve olabilir ama bu benim yorum yapabileceğim bir konu değil. Ama ilgili uzmanlardan bu yönde hem müsbet hem de menfi yorumlar dinliyoruz. Dolayısıyla Türkiye'nin S400 alımı ile ilgili süreci 2016 Eylül'de başladı. Ekim'de başladı. Hemen akabinde AB'den gelen baskılar çerçevesinde Türkiye sizden de Patriot alırız e, şeklinde bir e, ifadeyle e, ABD'ye müracaat etti. 2017 yaz ortalarında ya da sonbaharında biz ABD'den yine e, Patriot satın almak için e, talepte bulunduk. Trump yönetimi, o zaman başkan Trump'tı, Obama'nın kısa sürede cevap vermesine rağmen 2009'da, Trump yönetimi yaklaşık 17-18 ay Türkiye'nin bu talebine yanıt vermedi. Aralık 2018'de DSC'ye yine Türkiye'ye yeşil ışık yaktı. Ve burada yine satıştan bahsetti. Bu defaki satış bedeli 3,5 milyar dolar mertebesindeydi. Ben bu gelişme üzerine de yine DSC'ye yazılı olarak müracaat ettim. Böyle bir kararla ilgili olarak sizin pozisyonunuz nedir? Hem Türkiye S-400 alırsa batili satmayız diyorsunuz. Hem de öte taraftan kongreye, kongreye notifikasyonda bulundunuz şeklinde bir soru sordum. DSC 28 Aralık 2018'de bana biz muhatabımız bu konuda ciddi olmasa kongreye notifikasyon vermezdik şeklinde bir ifade kullandı. Ben de o dönemki yaptığım yorumlarda bu bilgiye atfen S-400'lerle alım sürecinin artık çıkmaza girdiği şeklinde ifadelerde bulundum. Bu süreçle ilgili bu gündemde olan ABD'den Patriot alımı sürecinin ön şartı S-400'lerle Patriot'ların bir arada olmayacağı yönündeydi ve 2019 ortalarında da DSC yayınladığı duyuruyla o konunun da artık olumsuz olarak kapandığını ifade etti. Burada son cümle biz katsa yaptırımlarından çok daha önce Trump döneminde F-35 projesinden çıkartılarak çok daha ağır bir yaptırıma maruz kaldık ve bunu henüz sindirme aşamasındayız, sindiriyoruz. F-35'ler önemli bir uçak mıydı ya da önemli bir savunma saldırı silahı mıydı? O konuda da yorum yapamayacağım ama hı hı. savunma sanayimiz açısından bazı parçalarının Türkiye'de üretilecek olması, üstelik ciddi miktarda mali portisi olan bir miktardaki yatırımdan bahsediyorum. Türkiye için bence hayati önemi haiz bir konuydu. Benim asıl en çok üzüldüğüm nokta o teknoloji gelişiminin, Türkiye'deki sanayinin dönüşümüne katkı yapacak bu projeden e, mahrum kalmamızdı. Dolayısıyla o e, F16 e, pardon F35 projesiyle bugünkü katsa yaptırımları kıyaslandığında zaten bu yaptırımların daha ağırını biz F35'te yaşadık. Üstelik uzun bir süre önce. Bunu söyleyebilirim. Peki ben şöyle anlıyorum. Türkiye'nin elinde S-400 varken tekrar F-35 savunma sistemine dönmesi mantıklı değil, mümkün de değil herhalde. Yani ikisinin aynı anda var olması. Şunu sormak istiyorum. Peki Türkiye, iki senaryo geliyor benim aklıma. Bir belki ABD'nin yaptırımlarına karşılık bir tavır sergilemesi ya da ABD ile ilişkilerini ılımlı bir noktaya çekerek S-400'leri kullanmayacak garantisiyle kendisine tutması. Peki Bunlardan hangisi sizce olabilir? Yani Türkiye ABD'ye bir karşılık verebilir mi? E, diyelim ki e, ılımlı bir noktaya çekmeye çalıştı bu süreci. O zaman da S400'ler ne olacak? O, onun alınmasının nasıl bir anlamı var şu anda? Şimdi Gülçin Hanım öncelikle şunu ifade edeyim. Türkiye e, NATO'nun önemli bir müttefiki, ikinci büyük gücü. Bir defa Hı -hı. bunun altını çizelim. Türkiye soğuk savaş döneminde, hatta soğuk savaşın zirve yaptığı 70'lerde bile ABD yaptırımlarına muhatap olmuş bir ülkeydi. O zamanki e, yaptırımların nedeni kamuoyunda her ne kadar Kıbrıs müdahalesi olarak bilinse de ki değildir. Aslında e, haşa şekimiyle ilgiliydi. Sonradan Kıbrıs müdahalesi de o kapsamda o kılıfa e, sokuldu. Böylesine kritik bir dönemde bile Türkiye'ye ABD yaptırımı. Hatta 78'de e, rahmetli Bülent Ecevit Sovyetler Birliği ziyaretinde e, askeri alım kaynaklarımızı çeşitlendirmek durumundayız. Zira ambarga altındayız şeklinde ifadede de bulundu. Bunu BBC mülakatında söyledi. Dolayısıyla bu da bu bu kez de bu yaptırım konusu Türkiye açısından yeni bir konu değil. 70'ten tek farkı şu. Türkiye ile ABD arasındaki sorunlar o kadar çok fazla ki S-400 ve yaptırım konusu tek başına bir sorun olarak karşımızda dursa sizin belirtmiş olduğunuz soruya, sorduğunuz soruya yanıt vermek biraz daha kolaylaşacak. Yani ber tarafını kullanmayacak, iade edecek, depoda mı tutacak ya da sonuna kadar direnecek mi seçeneğinden çok daha önce, öncelikli olarak çok daha karmaşık, girift bir siyasi süreçteyiz Türk-Amerikan ilişkilerinde sadece Türk-Amerikan ilişkilerinde değil, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde. İki gün önce Merkel, Avrupa Birliği yetkilileri Türkiye'ye yönelik Doğu Akdeniz nedeniyle yaptırımların uygulanmasını konuşurken Biden'ı bekleyelim, ABD'yi bekleyelim dediler. Emin olun bu beklenti genel Türkiye-ABD ilişkilerinin seyrine göre şekillenecek bir beklenti değil. Tam tersine ABD'nin Doğu Akdeniz'de NATO üyesi Yunanistan, ve siyasi ve askeri ilişkilerini geliştirmeye özenle çalıştığı Kıbrıs'la ki Kıbrıs parsellerinde Chevron'un ve Exxon'un da faal olduğunu hatırlayacak olursak Amerika'nın Doğu Akdeniz'le ilgili takınacağı tavrı beklediğini düşünebiliriz. Dolayısıyla Suriye, PKK, terör, S-400 bir başka daha ciddi sorun Halk Bankası, Doğu Akdeniz o kadar çok seçenek arasında S-400 konusunun önceliği yani şu ana kadar gelen yaptırımlar çerçevesinde tabirimi lütfen maruz, maruz görün, devede kulak. Yani gerçekten devede kulak çünkü bunun Pompei'nin biraz önce de belirttiğim üzere bu daha açık bir sinyal devamı var şeklindeki tehditin ötesinde eğer Türk-Amerikan ilişkileri gerilmeye... Devam edecekse, Biden döneminde bu iş iyice kopma noktasına gelecekse, şu anda konuştuklarımızın hiçbir anlamı ve öneminin olmayacağını düşünüyorum. Bir defa öncelikle bunu ifade edeyim. İkincisi, Türkiye bu saatten sonra ne yapmalı sorusuna yanıt arayacak olursak, e, Mevlüt Mevlütoğlu da aynı şeyi söyledi, ben de kesinlikle aynı şeyi düşünüyorum. Başından beri bu S-400 olayına karşıydım. Ama bu yaptırımı daha aktive edilmeden bu yaptırıma maruz kaldıktan sonra e, burada ne yapılması gerektiği konusunda açıkçası benim de kafam net değil. Hem bir yandan hükümete e, muhalefetin dolduruşuna gelmemesini öneriyorum. Muhalefet bu konuda başından beri bazen kraldan fazla kralcı pozisyonda oldu ve hükümeti adeta bu S-400 kararı üzerinden sıkıştırmayı denedi. Bazen destek vererek, bazen eleştirerek. Çok zor işimiz. Yani Allah yardımcımız olsun diyeceğim ama bu S-400 konusu daha büyük sorunların çözümünde belki de bugün elimizdeki en önemli avantajlardan birisi de olabilir. Yani maalesef artık böyle şeyler düşünmeye başladık içinde bulunduğumuz ortam nedeniyle. Belki de iyi bir başlangıç da olabilir. Zamana yayılacak bir konuda Amerika ikna edilebilir. Yani ne sizin sorduğunuz gibi bertaraf edilmesi ne de aktif edilmesi yerine başka üçüncü dördüncü formüller e, bulunabilir. Ama e, şunu ifade edeyim ki Pompeo'nun gider ayak bıraktığı bu e, pimi çekilmemiş bomba e, onun e, siyasi hırsının da bir sonucu olarak hem Biden yönetimine e, açık bir mesaj hem de Türkiye'yi Zor durumda bırakacak açık bir çaba olarak karşımızdadır. Hı hı. Son olarak da şunu sormak istiyorum Aydın Bey, e, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da yaptırım kararıyla ilgili bir açıklamada bulundu. E, Türkiye-Rusya ilişkilerine e, bu sürecin herhangi bir etkisi olur mu ve Rusya-Abd arasında herhangi bir e, sorun e, yaratır mı bu yaptırımlar? Lavrov'un e, açıklaması e, timsah gözyaşları bir defa onu net olarak söyleyelim. Lavrov NATO'yu da ABD'nin tehditlerini de, ABD dış politikasında çok iyi bilen bir kişi. Konunun buraya geleceğini de bilen birisi. Zarif'te, Azerbaycan'da Türkiye'nin yanında açıklamalarda bulundu. Şimdi Türkiye yeni yöne yeni Biden yönetimiyle birlikte ABD'nin sopalı havuç politikasını test etmeye çalışacağı bir boyuttayken aynı zamanda Türkiye-Rusya ilişkileri açısından da yine ABD perspektifinden bakıldığında çok önemli bir stratejik konuma tekrar geliyor. Rusya açısından da öyle. Önümüzdeki dönemdeki Türkiye-ABD ilişkileri o Rusya ile çok yakından ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu kriz ortamı, Biden yönetiminin gelmesi, bunu şu nedenle ifade ediyorum, herkes, hemen herkes, Trump'a övgüler düzerek Trump'ın seçim kaybetmesine üzüldü. Bu ülkedeki akademiyanın ve e, yanlış medya analistlerinin tamamı ve bütün başımıza gelenler de Trump yönetimi döneminde geldi. Antır parantez bunu ifade edelim. PKK'ya silah yardımı kararı da elbette e, Obama döneminde gündeme geldi ama o kararı imzalayan da Trump'tı. Onu da unutmayalım. Tehdit mektubunu ben şahsen hiç unutmuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın ee, sıkı bir muhalife olmamdan farklı bir konu. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım her şeyden önce. Dolayısıyla e, Türkiye bu saatten sonra aslında dış politikasındaki e, rötüş ya da revizyon demeyeceğim. Bunlar yeterli olmayacak. Çünkü dış politika sorunlarımızın tamamında yani Libya'dan Suriye'ye Doğu Akdeniz'den Yunanistan'a Mısır-İsrail ilişkilerinden Karifez ülkeleriyle ilişkilere hepsindeki muhataplarımızı biz bir arada, bir araya getirmeyi, bir arada tutmayı başardık. Dolayısıyla çorap söküğü gibi gelecek eğer doğru bir adım atabilirsek ben hala tekrar Türkiye'nin milli çıkarlarının e, tırnak içerisinde geri adım atmak gibi bir ifadeyle değerlendirilmemesi gerektiğini ve Türkiye'nin dış politikada derhal bir resetleme, yani revizyon ya da rötuş değil, resetleme boyutunu gündeme getirmesini e, gerektiğini düşünüyorum. Bu Erdoğan ve Erdoğan yönetiminin de e, gelecek nesillere bırakacağı en önemli miraslardan bir tanesi olacak. Dolayısıyla iç politika mülazalarını artık yeteri kadar kullandık. iktidarıyla e, iktidarıyla, muhalefetiyle, analistiyle. Bunları artık bir tarafa bırakıp e, biraz e, ciddi olmamız gerekiyor. Öyle düşünüyorum. Hı hı. Bize çok teşekkür ediyoruz Aydın Bey yorumlarınızı medyaskop seyircileriyle paylaştığınız için. Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Kolay gelsin. Bu özel yayınımızda medya günlüğü yazarı ve medyaskop yorumcusu Aydın Sezer'i ağırladık ve S-400 yaptırımlarının Türkiye'ye etkileri üzerine konuştuk. İyi günler.